Bilmek denilen şey, yani insanın eşya ve olayları, hadisatı e, bilmesinin e, anlamı, e, mahiyeti her şeyden önce e, malumat ile ilim arasındaki farkın e, anlaşılmasıyla mümkündür. E, yani şunu demek istiyorum. E, malumat denilen e, information diye Batı dillerinde informasyon diye bugün e, Türkçemize de gelmiş olan şey. Yani bir sürü bilgi, e, dijital ortamda elde edilen veya başka kaynaklardan elde edilen bir sürü bilgiye sahip olabiliyor, ulaşabiliyor insan. Ulaşılan her bilgi insanı ilim sahibi yapmaz. Bunun anlaşılması lazım. Veya bir insandan sosyal medyada veya başka bir kaynakta duyduğunuz bir sürü bilgi, birçok bilgi o kişinin ilim sahibi olduğu anlamına gelmez. Nedir malumatla e, ilim arasındaki fark? E, ya da bilgi ne zaman ilim olur? E, bununla ilgili e, klasik dönem alimleri ve düşünürleri genel olarak şu beş merhaleyi, beş adımı, beş ne diyelim e, aşamayı öngörmüşler. Bir malumatın, bir bilgi türünün veya bilgi çeşidinin ilmin konusu olabilmesi için, ilmi bir bilgi olabilmesi için beş aşamadan e, geçmesi gerekir. Filtrelenmesi gerekir. Bunlar nelerdir? Birincisi tarif. İkincisi tafsil, tefsir eskilerin diliyle. Üçüncüsü temyiz, tefrik. Dördüncüsü tahlil ve beşincisi terkip. beş T formülü diyebilirsiniz ona. Yani bir başka ifadeyle tanımlama, tarif her şeyin başıdır. O yüzden e, tarifi de e, yani ilmi de e, klasik e, ilim adamları e, haddun ve mahiyetun, yani bir şeyin sınırlarını çizmek ve içeriğini tayin etmek olarak tanımlamışlar. Dolayısıyla bir bilginin ilmi bir bilgi olabilmesi için önce tanımının doğru yapılması lazım. İkincisi onun detaylarının, alt unsurlarının ortaya konması, yani tafsil ve tefsir edilmesi gerekir. Sadece yorum manasına gelmez tefsir ve tafsil. Ögelerine ayrıştırılması, ögelerin ortaya konması gerekir. Üçüncüsü tefrik ve temyiz denilen şey. Nedir o? Yani bütün ve parça ilişkisi, külli olanla cüzi olanın ilişkisinin ortaya konulması. Bir başka ifadeyle Bir bütünün, bu bir kavram olabilir, bir düşünce olabilir, bir başka bilgi konusu olabilir. Bunun bütünle parçası arası, parçaları arasındaki ilişkinin doğru ayrıştırılması, alt unsurlarının, ögelerinin birbirinden farkının ortaya konulması, temyiz ve tefrikinin yapılmasıdır. Ancak bundan sonra dördüncü aşamaya gelinir. O da tahlildir, yani çözümlemedir. Bir analiz yapılabilir ve ancak bunu yaptıktan sonra da bir sonuca ulaşabilir insan, terkip yapabilir, bir bütüncül yoruma varabilir. Bunlar bu beş kademe tabiri caizse eş zamanlı ve birbiri ardına gerçekleşen düşünme ve anlama aşamalarıdır. Bir bilgi, bir malumat ancak o zaman ilmi bir bilgi olabilir. Bu itibarla bir insan hakikat peşindeyse malumatla değil, ilmi bilgiyle hareket etmeli, ilmi bilgiye kulak vermelidir.